Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Minstrel Gaming ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Dysmantle serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Polaris bölgesindeki şu kapalı kapıyı açmayı başarmıştık Bağıntı Kulesi'nden ve buradaki manaların gizemini çözmek için bu kısma gitmemiz gerekiyordu. O yüzden buradan geçeceğiz. Öncesinde karakterimizi bir uyutmayı deniyorum. Dinç bir şekilde gidelim oraya. 12 saat uykudan sonra yola çıkacağız. Bu arada videoya başlarken de sizden ricam aşağıdan beğen tuşuna basıp kanala abone olursanız da çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler. Evet, güzel dinlendik. Dinlenme bonusu da 8 saat boyunca artı 12 maksimum sağlık puanı. Haydi let's go. Evet. Manalar aşağıda. Mana kristalleri. Bir krater. Buraya bir şey düşmüş olmalı. Onunla ne yapıyorlardı? Kesin silah yapıyorlardı. Mananın beni etkilediğini hissedebiliyordum. Wow. Zaman yavaşladı arkadaşlar tekrardan burada. Şu an karakterimiz slow motion'da ilerliyor. Şimdi biraz düzeldi. Seviye atladık. Yeni icat askeri miğfer. Güzel. Güzel. Vurdurtmadık. Nöbetçi personel bu cuma akşamı oyun oynayacak. Kendi Z20'lerinizi getirin. Z20 şey mi? Masa oyunu falan mı? Board game mi? Bir merak ettim. Evet, şuradan geçelim. Buradan aşağı atlasam ne olur peki? Ölürüz değil mi? Net, net ölürüz. <laughs> Hiç denemeyeceğim o yüzden. Gel buraya gel. Belirlenen yol üzerinde kalın ve amirinizi takip edin. Toprakla gereksiz temastan kaçının. Tesisin içinde veya dışında yalnızca onaylı eşyaları taşıyın. Toprağa Allah. Toprağa basma derken Güzel. Karşımıza çıkan ilk tareti bu şekilde halletmiş olduk. Önce şu aşağı kısma bakalım. Buralarda bir şey yok. Biz yolumuza devam edelim arkadaşlar. Yukarıdan. Kamp ateşi bulduk. Yak bakalım. Yeteneğimizi verelim burada. Balıkçı istemiyoruz. Çabuk öğrenen buradaki en mantıklı seçenek olacak bizim için. Şurada bir kask vardı değil mi? Aynen. Askeri miğfer. 14 hasar bloklama, 50 hasar geri çevirme. Peki ben bunu yapsam ve taksam. Karakter soğuktan üşür mü? Aklımda deli sorular. Sırt çantasını da geliştirebilirim. Üçlü bıçağı da geliştirebilirim. Miğferimizi de geliştirdim hemen. Tamam. Beyzbol kartını da fullledik. Artık artı 550 geri itme gücü var. Düşmanları yanımıza yaklaştırmayacağız kısaca. Son olarak da sırt çantamızı geliştirelim. Tamam hocam. Haydi devam. Hayda, üşümeye başladı karakter. Ben geri takıyorum kürk şapkamı. <laughs> Yoksa götü donacak. Öf. <laughs> Bir koyuyor uçuruyor. Ben <laughs> bu kadar olacağını tahmin etmiyordum bu arada. O itme gücü neymiş öyle? Gel. Bak şimdi bak bak bak. Hop. Güm. <laughs> Orada taret olduğu için buradan dolanayım. İçerisi bayağı kalabalık. Oh. Lan yavaş. Orada taret, burada füze. Ne oluyor arkadaş? Güzel. Hızlı bir şekilde kesmeyi başardım.
Oğlum bomber bomber dinlemem, yapıştırırım ha. Göbeğine göbeğine. Oo. Mis gibi çelikler. Titanyum da bulduk. <laughs> Geri zekalı aşağı düştü. Aha. Tamam, taretin biri gitti. Şimdi içeride görev var. Burada taret var. Lan git. Uzak dur. Taretin menzili bayağı iyiymiş. Gaz maskesine ihtiyacı varmış buradan geçmek için. Takalım biz de. Tamam, şimdi geri takabiliriz kürkü. Kürk şapkayı. Burayı açtık açmasına da. Geri döneceğim. Buraya daha işim bitmedi. Bıçaklarla halletmem lazım şunu. Heh. Güzel. Oho. Karakter üşüyor yalnız. Bir çaresini bulmam lazım. Yok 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 yok.
Kamp ateşine dönmem lazım aslında bir yandan da. Neymiş bu? İmalat makinesinin temelleri. İmalat makineleri kullanarak materyallerden doğrudan eşya üretebilirsin. İmalat makinesini çalıştır ve onu kullanarak bir eşya imalat et. Nasıl ya? Ne imal edeyim? Eski cep saati. Tamam. Et bakalım. Zamanın geçişini gösteren ince ayarlanmış saat. Mekanizması kusursuz gözükse de yavaş çalışıyor. Zaman çarpanı eksi 25. Bunu takalım. Mesela. Buraya taktım. Hocam donuyorum ama. Donuyorum. Mavi kaya dengesi konusunda Doktor James'e tanışın, o ölüm tüneline başka kimse göndermeyeceğim. Ya bir dakika. Çok seriden kamp ateşine varmam lazım benim, yoksa öleceğiz. Ulan ya, kürk şapkayı takmayı unutmuşum. Neyse, anla ki. Geri dönebiliriz. Anla ki, anla ki, anla ki. Sus. Üf. Artık kayamaya ne varsa yok ediyor. Biraz da taş farmlayalım değil mi? Bir dakika, ben slow motion'a kapıldım bu arada, fark ettiniz mi? Şeyi taktığımızdan beri. Aynen. Onu takmak <laughs> slow motion'a sokuyor karakteri. Onun yeri var büyük ihtimal ya. Kullanma yeri var. Ama burası değil. Ne yapabiliriz? Manayı mana yığınına çeviriyor mesela. Böyle bir şey var. Çeliği titanyuma çevirebiliriz. Yap bakalım titanyuma. Şuraya gitmem lazım benim ama. Taret koruyor orayı da. Heh. Güzel oldu bu.
Şimdi hocam. Şurada bir not var. Oraya girmem lazım. Ha, Fizan'a kadar gönderiyor. <laughs> Niye tek atamıyorum? Burada bir şey yok. Bak çünkü elimde pala var ya. Yumurta kafaların ne kalitesi hakkında başka bir şikayet daha gönderdi. Onlar redakte edilmiş. Aletin sürekli arızalanmasının bizim suçumuz olmadığını hatırlatın. Ben de diyorum niye tek atmıyor ya. Elimde pala varmış. Yiyeceklerde sert mavi parçacıklar bulursanız derhal dekontaminasyona başvurun. Tadı ne kadar güzel olursa olsun. Aga, bir koyuyorum uçuyor ki bu. <laughs> Artık bayağı kolaylaştı bunları kesmek. Yanıma yaklaşamıyor yani. Ama o kadar şimdi yani loot yaptık olsun o kadar değil mi? Hani gelişimimizi artık görelim. Yemek. Hala pirincimiz eksik. Derken ulan başka bir şey isteseymişim keşke. <laughs> Pirincimiz eksik dedim ve pirinç çıktı. O zaman sudak balıklı risottomuzu hemen yapalım diyecektim. İki tane yeşil balığımız eksik. Deli sudak balığımız eksik. Onu da hemen sağda solda tutsak aslında yapabiliriz. Neden olmasın? Burayı hallettik diyebiliriz komple. Şuradan çıkabiliyorsak çıkalım. Aynen. Bunları koy. Mavi kaya dengesizliği konusunda Doktor James'e danışın. O ölüm tüneline başka kimse göndermeyeceğim.
Oho. Test sonuçları hafta sonuna tamamen evrensel bir çöküşe işaret etmektedir. Derhal redakte edilmiş öneriliyor. Nedir ya bu redakte edilmek? Görünüşe göre toz haline getirilmiş mana parçacıkları biraz pirinç ve köri ile gerçekten iyi gidiyor ve evet ben buna şey diyorum. Mana parçacığı, pirinç ve köri. Yani oyun bize burada şey mi verdi? Tarif mi vermiş oldu çaktırmadan? Mana parçacığı, pirinç ve köri bir denesek ya. Maden ekipmanı her zaman güvende tutulmalıdır. Daima baret takılmalıdır. Herhangi M sınıfı olay geçici olarak en yakın ustabaşına bildirilmelidir. M sınıfı olay dediği Monster mı yani? M, oradaki M Monster'ın M'si mi? Vallahi olabilir. Evet. Bu bölgeyi de bitirdiğimize göre ne yapalım ne yapalım. Gidemediğimiz bir bölge vardı sanki. Neresiydi orası? Şuraya gidebiliriz. Şuradan bir geçiş var. Buradan yukarı çıkabiliriz. Görevlere bakayım. Evet, güney bölgesine gitmek istiyorsak çöl miğferi tarifini arayacağız. Büyük Malikaneye de gidebiliriz bu arada. Aynen, oraya gidelim hatta. Oraya gidememiştik en son çünkü. Haydi bakalım. Hızlı seyahat. Güneş yanığı çölü, bu kısma gidelim. Ekipmanlarımızı hemen bir değiştirmem lazım benim. Buraya uygun şekilde. Şimdi oldu. Buraya git bakalım.
Şuradan diğer zombilere bulaşmadan gidelim. Öf. Vurdum mu da vuruyor ha beyzbol sopasıyla. Buraya en son geldiğimizde burayı kıramamıştık. Elimizde levye vardı. Şimdi kırabildik. Bakalım burası bize ne vaat edecek? Hikaye açısından bir ilerleme verecek mi? Evet. Umutsuzluğa yenik düşüyorum. Dışarıdaki durum birkaç hafta içinde kötüye gitti. Her gün sadece eski insanları değil, sığınak arayan insanları da defetmem gerekiyor. Bu arada işverenlerim sadece servetlerini toprağa gömmekle ilgileniyorlar. Bir tanesi bahçede bir kayanın yanında diz çökmüş halde fotoğraflamayı başardım. Daha sonra inceleyebilmek için bu konumu işaretledim. Şu kayayı bulup burayı kazmamız gerekecek. Yanında da bir bank var. Notlarda bahsi geçen gizli serveti bul. Tamamdır. Zor olmasa gerek. Yeni görev kirli para. Selamünaleyküm. Sakin hocam. Vurdu, gol oldu. <laughs> Yapıştır. Sana da bir tane. Evi çok seri araştıralım.
With my inevitable leave of absence to begin, I hope you understand why I have to do what I've done.
Kaçınılmaz yokluğum yaklaşırken umarım yaptığım şeyi neden yapmak zorunda olduğunu anlarsınız.
This is an automated recording sent from K23, the Crown Station.
Ne yaptın ki? Fotoğraftaki yeri bulmak istiyorum ama. Oğlum artık her düz vuruşum uzaklaştırdığı için düz vuruş da atamıyorum. Aha, buldum. Vallahi buldum.
Şurayı kazacağım büyük ihtimal. Şura mı? Yok, burası değilmiş o zaman. O taraftaki yere çok benziyor. Bir daha bakayım o fotoğrafa. Burası değil yani, öyle mi? Bura olabilir mi? Vay. Güzel. Plastiğe güzel falan diyor. Şura mı lan yoksa? Aha. Vallahi burası. Buruşturulmuş bir not buluyorsun. Hayatım muhafızı etrafa bakınırken gördüm, icabına bakıldı. Emin olmak için yazıyorum. Zula'yı farklı bir yere taşıdım. İpucunu solan aşkımızın beyaz ağacında bulabilirsin. Bak bak bak. Beyaz ağaç. Beyaz ağaç nerede ki? Şu mu? Aha burası. Beyaz ağaç burası. Başka bir buruşturulmuş not. Avlunun kuzeydoğu köşesine sakladım. Avlunun kuzeydoğu köşesi. Avlunun kuzeydoğu. Şurası mı acaba? Şurası mı? Evet. Bu bana yaklaşamaz ki. Ben bunu her vuruşumda ettiriyorum. <laughs> Ulan ya. Yani oyun saçma bir hal aldı. <laughs> Bana vurma şansı yok. Avlunun kuzeydoğu köşesi dediği yer. Neresi acaba? Yani kuzeydoğu köşesi mantıken burası. Eskortunun kuzey köşesini kazmamızı istiyor. İşte burada. Güzel. Titanyum falan çıktı. Diğerleri zaten kolay. Görevi tamamladık arkadaşlar. Kirli para görevimiz bu şekilde bitmiş oldu. Malikaneyi de halletmiş olduk. Hazine bulduk yani kısaca buradan. Evet, her zaman olduğu gibi kamp ateşinde de burada molamızı verelim. Sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Siz de videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
To get away, to see you again, see you again.